Bandır ver.
Ya bu ketçap acılıymış ya.
Rüzgar bandır. Koy hepsini ağzına. Koy koy, sıkıştır ağzına. <laughs> Çocuklar babaya kışkırtma
Lan bu ne?
da arada çıkıyor.
Ya benim başıma ne iş açtınız siz? Aa, çok iğrenç bir şey oldu bu.
Rüzgar ne? Hepinize merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli bir challenge'la daha birlikteyiz. Bugün Rüzgar gözlerini kapattı ve bu önüne koymuş olduğumuz tabaklardaki yiyecekleri tadacak.
Bu ya, o ya. Seyyan. Seyyan.
Babası ağzına koyacak ve Rüzgar ne yediğini tahmin etmeye çalışacak.
Seyyan. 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 Seyyan.
O zaman birinci tabaktan başlayalım.
Seyyan. Seyyan. Seyyan.
Babası versin bakalım.
Tamam, ben şimdi veriyorum. Şöyle göstereyim ne vereceğimi.
Bir dakika. Evet, ver bakalım.
Şimdi, hadi şimdi.
Rüzgar bulabilecek mi?
Şimdi ısır bakayım.
Köfte.
Gel ısır. Ne bu?
Tatarata.
Çikolata.
Çikolata.
Alkış.
Şimdi sıradakinin tadına baksın.
Bildi. Dur, sıradakini vereceğim. Şöyle gösteriyorum.
Bu ne? Ha, versin bakalım. Rüzgar aşağıdan bakma ama.
Aç ağzını.
Ne o?
Üzüm.
Üzüm.
Üzüm. Doğru bildi.
Alkış.
Bunların hepsi vitamin.
Evet, bunların hepsi vitamin çocuklar.
Evet, onların hepsi vitamin. Tamam, sıradakini veriyorum.
Beğendin mi tatlarını şu ana kadar Rüzgar?
Ama bu en vitaminlisi.
Evet, şimdi
Hı hı.
Ama demiş en vitaminlisi.
sıradakini veriyorum. Evet, sıradakini veriyorum.
Evet.
Sıradaki. Başla. Yesin bakalım.
Aç ağzını.
O ne Rüzgar?
Hadi bil bakalım.
Hadi bir bay.
Acı biber mi?
<laughs>
Ama bence o acı değil, acı olsa yiyemezdin.
Evet. Evet, sıradakini şimdi.
Ne bileyim ben?
Hı.
Yatmayan acı biber.
Orada hazırı var içinde.
Yatmayan acı biber.
Yakmayan acı biber.
Yakmayan acı biber. Tamam. Hadi.
Aç. Hayır, kabuğundan ayrılmış var orada.
Sıradakini. Sıradakini gösteriyorum.
Açma gözünü. Bulamadık. Tadı çok güzel bir şey verecek.
Sıradakini.
Aç kocaman ağzını. Kocaman aç bakalım.
Aç ağzını. Dur. Açtın mı ağzını? Aç.
Şeytan at.
Jeton attım.
Bu ya.
Buraya attım.
Düğme.
Düğmeye de bastım.
<laughs> Dur tipine.
Tadını bak söyle.
Tipine bak. Ne o Rüzgar?
<laughs>
Limon.
<laughs>
Alkış.
Limon yedi.
Alkış.
Beğendin mi?
Hepsini yedim.
Hepsini yedi.
Hepsini. <laughs> Çok zorlandı yerken.
Evet, sıradakini.
Çok mu ekşiydi?
Sıradakini şimdi bilebilecek mi bakalım?
Çok güzeldi.
Çok beğendik limonu.
Bir de domates yedim.
Evet.
Evet, çok ekşi.
Sıradakini şimdi bilebilecek mi bakalım? Geliyor. Aç ağzını. Aç.
Aç aç. Aa, artık korkuyu açamıyor ağzını.
Evet.
O ne Rüzgar?
Şeftali.
Şeftali.
Bildi, bunu da bildi.
<laughs> Aferin sana.
Ay, niye ayağa kalktın?
Otur.
Şimdi sırada ne var?
Bitti mi ağzındaki? Sıradakini uzatacağım şimdi.
Hadi bakalım bilebilecek mi?
Bunu ama görmüyor, görme. Bak.
Çok değişik bir şeye benziyor Rüzgar bu.
Evet, bakalım neymiş. Isır.
Çok korkunç.
Eğit.
Erik.
Erik, gözünü açma. <laughs> Gözünü kapat.
Daha sırada var, tabak var Rüzgar.
Daha sırada tabak var, dur.
Yalnız bandanası da Rüzgar'ın çok güzelmiş. Göz bandı.
Elini çek de göz bantın görünsün.
Uyku bandı.
Yaptat.
Çok değişik.
Tamam. Ama açma da.
Ama bakıyorsun hepsine, Rüzgar hile yapıyor. Bu nasıl bir şey ya? Böyle hile, oyun bozanlık olmaz.
Ben şimdi ona nasıl hile yapacağım, bak bak. Bak bakalım bilebilecek mi bu sefer?
Yiyorum ben. Yaptadım.
Hadi sıradaki tadımıza geçelim.
Bir dakika ama oturur musun?
Yaptadı da yiyorum.
Tamam, ketçabı görüyorsun.
Otur. Sıradaki neymiş bakalım. Sıradaki neymiş bakalım.
Açma gözünü. Ama böyle tadımlı olmaz ki, senin görmemen lazım ne yediğin şeyi Rüzgar.
Evet, sen bunu bozuyorsun bak, burada gözler var.
Hile.
Gözler görünmüyor sen öyle elledikçe.
Bu da yiyor mu deslen?
Evet.
Şimdi görüyor gözler.
Ama benim dolarım niye doymuyor?
Çünkü amaç o. Senin gözlerin görmemesi lazım.
Bakalım şimdi ne yiyecek Rüzgar?
Senin gözlerin görmemesi lazım.
Açma gözünü.
Amaç senin gözlerinin görmemesi lazım.
Rüzgar. Hile yapıyorsun.
Aa, olmadı ki. Oyun bozanlık yapıyorsun ama. Oyun bozanlık yapıyorsun, olmadı.
O zaman ne yapalım? Rüzgar bandananı çıkar bir. Çıkar bandananı. Tak babanın kafasına. Sıra babada.
Aha, sıra bende mi?
Bakalım senin babanın ağzına verdiğin şeyleri baba bulabilecek mi?
Tamam, hadi bakalım öyle olsun.
Çıkaramıyor. Saçına dolan.
Dur, ben takayım o zaman.
Bakalım. Rüzgar bekle bir baba taksın. Baba görmediğinden emin olalım.
Bu benim kafama göre değil ki.
Biraz genişlet, bir şey olmaz.
Ama bundan neden dandın? Bize bunu.
Hayır, sen yedireceksin ona Rüzgar.
Hayır doyacağım.
Biraz zorla. <laughs> Anne arkadan ittir.
Benim kafama girmiyor.
Biz takıp bir gelelim hemen. Çocuklar şimdi takmaya çalıştık
Evin adam bile doyuyor, tamam mı?
Evet.
ama babamın gözleri tersine döndü.
Evet.
Kaşları aşağı falan indi. Takamadık tam. Neyse. Rüzgar hadi yedir.
Komik mi oldu?
Tezine veriyorum.
Çok mu komik oldu?
Babanın ağzına bir tane tat ver, tahmin etsin.
Mamayı tezine veriyorum.
Ne?
Evet. Hadi Rüzgar.
Tezine.
Tamam hadi ver ben ye.
Gözüne değil ağzına. Bir tane tat ver bakalım ağzına. Ne yedireceğim?
Büyük koy, büyük büyük. Kocaman, hadi hadi. Bakalım ne verecek Rüzgar. Hadi, seçemedi bir türlü. Ver ağzına. Yesin bakalım ne olacak babaya. <laughs> Ana yedi.
Var bir tane çocuğum.
O neymiş? Ne yedin sen? Neymiş?
Biber.
Biber.
Al bunu.
Ama yanmıyor ağzım.
Buldu.
Niye yanmıyor?
Yanmayan biber bu.
Tamam.
Şimdi bir şey daha. Rüzgar bunu ver bunu. Bunu ver. Ver onu da.
Ama bunu ben yemedim.
Tamam sen ver babaya bakalım bilebilecek mi? Bir sürü al kaşığı.
Hayır, saçmalama.
<laughs> Nasıldı?
Al da
Tamam.
Ketçap mı?
Evet.
Rüzgar şimdi bundan ver. Bak ne yap biliyor musun?
Bundan.
Hayır, bunu buna bandır ver.
Ya bu ketçap acılıymış ya.
Rüzgar bandır. <laughs> Çocuklar babaya kışkırtma da aradan çıkıyor.
Çok iğrenç bir şey oldu bu.
Rüzgar ne yaptın peki? Ne yaptığını söyle.
Kurabiyeyi yüzüne verdiydim.
Kurabiyeyi ketçaba batırdı çocuklar.
Hiç güzel değilmiş. Zaten ketçap ağzımı yaktı. Tatlı bir şey ver.
Rüzgar. Tamam şimdi başka bir şey ver bakalım.
Tatlı bir şey ver, tatlı bir şey.
Yiyelim.
Ha bu iyi.
Rüzgar, Rüzgar. Rüzgar. Bunu al.
Üzüm.
Ağzına hepsini sok, hepsini sok. Aç kocaman, aç baba ağzını. Kocaman. Rüzgar ver ver ver. Ablacığım kıyamadı babasına.
<laughs>
<laughs> Hepsini ver, hepsini. Onu al.
Ya bak benim başıma ne iş açıyorsunuz siz şurada?
Hadi koy hepsini ağzına. Koy koy, sıkıştır ağzına.
Lan bu ne? Ya benim başıma ne iş açtınız siz? Abi. Çok ekşiymiş.
Sırada ne var? Onu öyle.
Boş kaşığı verdi.
Rüzgar, Rüzgar.
Bu ne lan? Ne var bunun içinde? Limon.
Tabak yedirdi arkadaşlar babasına.
Tabakla bunu verdim.
O ne?
Tabakla iyi verdim.
Ha, Rüzgar şimdi bundan yedir, bundan yedir.
Tamam yeter mi bu kadar?
Yedir bakalım. Alamıyor da elinden. Şimdi aklıma çok güzel bir fikir geldi. Rüzgar bunu ver, bunu ver.
Hayır yeter.
Hadi hadi hadi. Rüzgar. <laughs> Yaklaş.
Ne yapıyorsun? Aa, ben bunu çok seviyorum.
Nam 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 nam.
Nam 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 nam.
O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar?
Bye bye.
Bay bay.
Dur,
Babamızın midesini allak bullak etti.
vermedim.
Rüzgar şu an çekiyor arkadaşlar videoyu. Babasını çekiyor. Kapanın.
Evet çocuklar. Bu kadar eziyet ettiler bana. En azından bize bir like atın. Tamam mı?
Evet, like atın.
O da tamam.
Çek çek.
Oo.
Oo.
Oo.